Ceylan ve Kara'nın aşkı artık sadece iki kalbin çırpınışı değil, çevrelerinde dönen bütün kasvetli oyunların, geçmişin acı hatıralarının, bastırılmış arzuların ve gizlenen duyguların ortasında filizlenen bir meydan okumaya dönüşmüştü. Bu yeni bölümde Ceylan'ın içindeki sessiz ama güçlü kadın, Kara için her şeyi göze alırken artık sadece sevgi değil, aynı zamanda bir direnişin de simgesine dönüşüyordu. Çünkü Sema'nın sinsice hazırladığı tuzakla Ceylan, onun Kara'ya duyduğu tutkulu aşkı açıkça öğreniyor, gözlerinden ve davranışlarından bunu net bir şekilde anlıyordu. Sema'nın ince ince işlediği hamleler, Ceylan'ı Kara'nın kalbinde gerçekten yer edip etmediğini sorgulamaya iterken, bu farkındalık onun içinde bambaşka bir kadını doğuruyordu artık susan, geri çekilen, izleyen değil, mücadele eden, sevgisi için savaşan, Kara'yla kurduğu bağı korumak adına karşısına çıkan her gölgeye kafa tutacak cesur bir Ceylan vardı ortada. Geçmişteki utangaç bakışlarının yerini kararlı bir duruş, geri adımların yerini cesur çıkışlar almıştı ve Kara'nın da bu dönüşüme kayıtsız kalması mümkün değildi. Çünkü Ceylan'ın artık gözleri, onun için nelerden vazgeçebileceğini, nasıl bir fırtınaya yürüyebileceğini gösteriyordu. Fakat işler bu kadarla kalmıyor, Kudret'in gölgesinde büyüyen bir başka plan ise sessizce harekete geçiyordu. Çünkü Kara'nın bir zamanlar Sema tarafından çekip kurtarılmış olması, onun içinde bastırdığı o minnettarlık hissini tekrar canlandırıyor ve Kudret bunu kendi lehine çevirmek için uygun anı kolluyordu. Çünkü ona göre Sema'nın Kara üzerindeki etkisi hala sürdürülebilirdi ve eğer bu minnettarlık doğru anda beslenirse, Ceylan'ın yanında olduğu kadar Sema'nın da kıyısında kalabilecek bir Kara yaratılabilirdi. Ne var ki Kudret bu planı kurarken aslında Ceylan'ın dönüşümünü ve aşkı için verdiği savaşı küçümsediğinin farkında bile değildi. Çünkü artık Ceylan, aşkını sadece bir duygu olarak değil, aynı zamanda kaderine yön veren bir gerçeklik olarak sahipleniyordu ve bu da Kara'yı her geçen gün ona daha da yaklaştırıyordu. Kara her ne kadar duygularını kelimelere dökmekte zorlanıyor olsa da, her bakışında, her sessiz kalışında, her Ceylan'a uzanışında aslında kalbinin nereye ait olduğunu gösteriyordu. Fakat bu duygusal fırtınanın tam ortasında bir başka aşkın çıkmazı giderek büyüyordu. Leyla ve Ferit, birbirlerine ne kadar ait olduklarını bildikleri halde, hayat onlara bir türlü huzurlu bir yol sunmuyordu. Çünkü Leyla'nın her adımını takip eden Mehmet, onunla ilgili çok daha sinsi planlar yapıyor, eskiyi geri kazanmak için değil, onu yeniden inşa etmek için uğraşıyordu. Ama Leyla'nın kalbi artık Ferit için çarpıyordu. Her şüphede, her sarsıntıda yine Ferit'e sığınıyor, onun güven veren sesinde kaybolmak istiyordu. Fakat bu yakınlık Kerima'nın gözünden kaçmıyor. Kerima da Ferit'in Leyla'ya olan ilgisinin artık geri döndürülemez olduğunu görerek içindeki kıskançlık ateşini intikam duygusuna dönüştürüyordu ve Ferit'i yeniden kendisine çekebilmek adına kurduğu tuzaklarla Leyla'yı çevresinden uzaklaştırmayı hedefliyordu. Böylece Leyla bir anda anlamlandıramadığı şekilde yalnız kalıyor, Ferit'le arasına görünmeyen ama güçlü duvarlar örülüyor, her şey karmaşıklaşmaya başlıyordu. Mehmet'in Leyla'ya karşı attığı sinsi adımlar ve Kerima'nın görünmeyen hamleleriyle örülen bu oyun, Leyla'yı büyük bir bilinmezliğin içine sürüklüyor, artık kime güveneceğini, neye inanacağını bilemez hale getiriyordu. Bir yanda kalbinin ait olduğu Ferit, bir yanda geçmişin gölgesi Mehmet ve arada örülen ince ama sert duvarlarla baş etmeye çalışırken, zamanla bu bilinmezlik Leyla'yı içsel bir yalnızlığa doğru çekiyordu. Kalabalıklar içinde sessiz bir çığlık gibi, içinden bağırıyor ama dışarıya hiçbir şey yansıtamıyordu. Ferit ise ne olup bittiğini anlamaya çalışıyor ama etrafına örülen duvarlar yüzünden Leyla'ya ulaşmakta zorlanıyordu. Bu belirsizlik ikisini de yavaş yavaş yıpratırken Kerima planlarını her geçen gün daha da derinleştiriyor, yalnız kalan Leyla'ya karşı yaptığı küçük ama etkili hamlelerle onun özgüvenini sarsıyordu. Tam da bu sırada hikayeye sürpriz bir şekilde yeniden dahil olan Mustafa ve Gonca, geçmişteki acı olayların gölgesinden sıyrılıp Mehmet'in yeniden aklı başına geldiğini fark ettiklerinde artık çok geç kalmış olduklarını anlıyorlardı. Çünkü Mehmet, zihninin berraklaştığı anı Leyla'yı tamamen kendi dünyasına çekmek için kullanmaya başlamıştı bile ve artık planlarını daha ustaca kurguluyor, onu duygusal olarak yalnızlaştırıp bağımlı hale getirmeye çalışıyordu. Gonca, bu durumu fark ettiğinde gözyaşlarına boğuluyor, Leyla'nın yeniden Mehmet'in karanlık dünyasına hapsolmasını izlemek istemiyordu ama elinden bir şey gelmiyor, sadece izlemekle yetiniyordu. Çünkü artık her hamle çok dikkatli yapılmalıydı. Diğer yandan Kara ve Ceylan cephesinde ise gelişmeler bambaşka bir boyuta taşınıyordu çünkü Ceylan artık Kara'nın kalbinde tam anlamıyla var olmak ve hiçbir şeyin onları ayıramayacağından emin olmak istiyordu. Bunun için geçmişte yaşadığı korkuları, çekinceleri, travmaları bir kenara bırakıyor, Kara'ya karşı açık ve dürüst bir sevgi diliyle yaklaşıyordu.
Kara, ilk defa böylesine içten gelen bir sevgiyle yüzleşiyor, Ceylan'ın gözlerinde kendi yaralarını saran bir merhem buluyordu. Sema ise, Kara'nın kalbinin yavaş yavaş kendisinden uzaklaştığını fark ettikçe daha tehlikeli hale geliyor. Kudret'in de verdiği destekle Ceylan'ı yıpratmak, ona zarar vermek adına daha planlı ve sinsi adımlar atıyordu. Ama Ceylan artık eskisi gibi değil, korkmuyor, mücadele ediyor, gerektiğinde Sema'nın karşısında dik durarak aşkını savunuyordu. Ve Kara'nın bu mücadeleyi görmesi, Ceylan'a olan hayranlığını ve aşkını daha da derinleştiriyordu. Hikaye ilerledikçe herkesin birer birer maskeleri düşüyor, kim gerçekten ne için savaşıyor, kim neyi elde etmek istiyor netleşiyor. Ama bu süreçte en çok yara alan kalpler oluyor, duygular oluyor. Çünkü herkesin geçmişinde onlara yön veren bir kırılma noktası var. Ve bu noktalar zamanla yüzeye çıkmaya başladıkça dizideki tüm ilişkiler bambaşka yönlere evriliyor. Ceylan ve Kara, ellerinden geleni yaparak birlikte kalmaya çalışırken, Kudret'in ve Sema'nın araya girmeleri onların yollarını zorluyor ama aşkın gücü her şeyin üstesinden gelmeye kararlı gibi görünüyor. Çünkü her engelde, her acıda Ceylan'ın elini daha sıkı tutan bir Kara var artık. Ve tüm bu fırtınaların, bilinmezliklerin, acıların içinde küçük de olsa mutluluk anları yeşeriyor çünkü sevgi ne kadar yara alırsa alsın, yeterince güçlüyse yeniden doğabiliyor ve belki de bu dizinin en çarpıcı yanı da bu oluyor. Her karakterin içinde büyüyen fırtına, dışarıda yankılanan sessizlik ve görünmeyen savaşlar. Her biri izleyiciyi derinden sarsıyor. Duyguların, aşkın, pişmanlıkların ve tutkunun bir arada yaşandığı bu bölümde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi görünüyor.